Aslında ne olmak istiyorsun?
Meslek olarak mı? Ya aslında hukukçu sıfırdan.
Ne okumak isterdin? Şimdi sana bir şans verseydik. Evet.
Ben ekonomi okumak isterdim.
Öyle mi?
Sadece gelecek olduğunu düşünmediğim bir meslek. Ben broker olmak çok istiyordum. Hisse alım satım, ne bileyim işte kağıtlarla oynamak falan.
İlgileniyor musun şu anda mesela onunla da?
İlgileniyorum hala.
Ve çok başarılı mısın peki?
Ya kendi portföyüm var. Yani her insan kadar. Ya Türkiye borsasında olunca her insan kadar oluyor genel olarak.
Enteresan. Ama bu yapmayacağın anlamına gelmez. İleride bu da ayrıca yapabileceğin bir meslek olarak cebinde durabilir.
Zaten her insan da kendi portföyünü yönetmez mi zaten?
Evet, doğru. Daha sonra belki başkalarının portföylerinde yönetmeye devam edebilirsin.
Evet, neden olmasın?
Annem baban duymasın.
<laughs>
Peki. Sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var ve soru geliyor. 1959'dan günümüze kadarki Süper Lig tarihinde 100 gol barajını geçen ilk yabancı futbolcu kimdir? A. Alex de Souza. B. Giorgio Hagi. C. Cevat Prekazi. D. Bobo.
Şimdi Alex'le Hacı'yı daha geçenlerde bunun muhabbetini döndürdük biliyor musunuz arkadaşlarımla? En çok gol atan kimdir? Hani Galatasaraylı bir arkadaşımla konuşuyordum. Ben de Fenerbahçeliyim. Ben diyordum Alex atmıştır, o diyordu işte Hacı atmıştır. Ne bileyim. Bu şekilde bir muhabbet döndürmüştük. Ne gol sayısını hatırlıyorum, ne de ilk kim attı onu hatırlıyorum. Şu an gerçekten beynim silindi gibi bir muhabbet var yani. Hafıza gitti. Ya Bobo'yla Prekazi olduğunu düşünmüyorum. Ya Alex ya da Hacı diye düşünüyorum ben. Taraflı bir yorum olacaksa Alex demek isterim bu arada. <laughs> Tarafsız bir şekilde olacaksa da kesinlikle Joker'imi kullanırım şu an bu durumda. Ki yine emin değilim. Prekazi de olabilir, Bobo da olabilir. Yani çok yani futbola aslında günümüz futboluna biraz hakimim. O konuda sıkıntı yok. 1959'dan beri ilk defa 100 golü geçmek biraz bana spesifik geldi. Aslında bilsem bilinecek bir soru. Ya Alex'in galiba yanlış hatırlamıyorsam sadece Galatasaray'a attığı 30 gol falan vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ben çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Son kararım mı?
Evet, kullanmak istiyorum.
Peki. İlk cevabını alalım.
İlk cevabım gönlümden geçen Alex de Souza. A. Alex de Souza son kararım.
Evet, bir joker maalesef heba oldu ama bildiğin
Heba ettik. Kullanmadım, kullanmadım, gittim bildiğim soruda kullandım değil mi? Emin olamadım kendimden ya.
soruda kullandın. Ama olsun, ne yapalım?
Geldik buraya kadar sonuçta.
En azından sağlam aldık. Değil mi?
Aynen, değil mi?
Evet.